<clears throat> Sanırım yayınımız başladı hayırlısıyla. Evet. Aynen. Sanırım da aa, pardon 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 pardon. Sesi sıfır alalım. Zaten yayında daha kimse yok. Sıfır. Yani rahat takılabiliriz. Prime. Sanırım fazla ama şöyle yapalım hele. Fazlaysa yapacak bir şey yok. Yok. Buyurun. Yanlış yazmışız zaten. Ha, katılan bir arkadaşımız oldu. Kimdir acaba? <clears throat> Ya, bu arkadaşlar kusura bakmayın. Boğazımda bir gıcık vardı. Önce şöyle bir reklam yapalım doyasıyla. Kimse yok ya bugün. O da ben miyim ya? Bilmiyorum ki. Arkadaş da bir şey yazmıyor. Gelen arkadaş bir şey yazar, yazar mısın?
Yok ya, bir şey yazmıyorlar ya.
Bana popülerlik açar mısın? Abla açsana. Kanka sana bir şey diyeceğim. Ben geleceğim de bana popülerlik atabilir misin? Ben de sana atayım.
Ya canlı yayındayım. Popülerlik mi istiyorsun? Allah için ya.
Ha ana.
Küfür edecekti ya. Bak. Güzel çıktı. Hmm, daha kimse yok arkadaşlar. Evet, şimdi bu nedir? Hoş geldin dostum. Evet ya.
Ben diyor ey
Hazır değilim. Sen oyna dostum. Adam benim arkadaşlardan kimler var? Lider Mehmet. Dur ya, şunları bir çağırayım. Orada ne yapıyorlar? Arkadaşlar sadece reklam yapıyoruz bugün. Gelen yok çünkü. A dört Yusuf. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben şöyle küçük bir reklam yapacağım. <clears throat> Canlı yayındayım, haberiniz olsun. Bir de Asya'dasınız.
Popülerlik at geliyorum. Popülerlik at.
Hmm.
Eyvallah. <laughs> Teşekkür ediyorum. A T M. Bunlar yabancı ya. Bu saatte olan herkes yabancı oluyor. Daha doğrusu yabancılar oyunda oluyor. A T M sesim geliyor mu? Evet, sesim gidiyormuş demek ki. Beni attığına göre. Bir arkadaşımız daha canlı yayına gelmiş. Arkadaşlar niye bir şey yazmıyorsunuz? Bekliyorum. Bir şey yazmazsanız nasıl sohbet edebiliriz ki? Buyur kral. Buyur king. Adem de gelsin. Adem hoş geldin. Konuşabilen yok mu arkadaşlar ya? Yayındayım abi. Evet ben ya, ben de yayındayım. Sen de mi sen de mi yayındasın? Anlamadım ki. Evet şu an yayındasın. Heh, onu anladım evet. Bak hep kral burada. Kanalıma geç, kanalıma, YouTube kanalıma girip bakarsan görürsün. Gelen arkadaşlar bir like atsınlar ya. Aa, bak bir kişi daha gitti. Zaten iki kişiydi.
Abi kişi o değil, aynı kişi mi geldi bilmiyorum ki. Ha şey, canlı yayındakiler şöyle bir şeyler yazın da sohbet edelim yani. Öyle olmuyor ki, ne bileyim, çok sıkıcı geçiyor. Darkman, sen de hoş geldin King. Karanlık adam. Zavur. Kral. Niye bana devrettin ki anlamadım. Arkadaşlar <clears throat> YouTube kanalıma YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aleyküm selam Darkman. Öncelikle adını adını yazabilirsin. Sevinirim. Azerbaycan'dan selamlar. Aleyküm selamlar. Eyvallah baş göz üstüne. Ee, dostum kanalımın adı Alkan Prime. Şu an canlı yayındayım. Kanala abone olursanız sevinirim. Kanalımı paylaşırsanız, arkadaşlarınıza önerirseniz daha çok sevinirim tabi. Hasan sen de hoş geldin. Hasan için özel bir şey yapalım. Fazla reklam yaptık bence. Şöyle bir el oynayalım mı? <clears throat> Ya keşke eğlence açsaydık ya.
Aleyküm selam Hasan, sen de hoş geldin. Dostum şu an canlı yayındayız, haberin olsun. Ha, benim elbisem gitti ya. Az istiyor da ben kimi alacağım, kimi almayacağım ben de artık bilmiyorum ki arkadaşlar. bin abone olunca çekilişim var. Şöyle çekilişe katılırsanız. Yapma be.
Enemy. Enemy down.
Silah yok, silah yok, silah yok, silah yok, silah yok. Evet süper. Harika arkadaşlar. Silah yok. Ve oynuyoruz. Oo, bir kişi de burada. Süper.
Enemy. Enemy down.
Harika. Oynuyoruz. Gerçekten de oynuyoruz. Ama sadece oynuyoruz. Kimseyi... Oh, al sana düştüm. Ya silah yok ya.
Enemy. Enemy down.
Ay be. <clears throat> Ben evin arkasına geçip beni kaldırmanı bekliyorum. Tabi sen de bayılmazsan. Yapma be. <clears throat> Beni kaldırabilecek baba yiğit var mı?
Help.
Ee, dört numara kendine dikkat et. Seni de düşürmesinler. <clears throat> Evet geliyor, King geliyor. King geliyor. King yolda. Evet. Evet. Düşürülüyorsa hadi. Ah tamam. King'sin King King. Bana bir silah lazım şimdi. Ay ya adam King King. Şimdi evet. Kit var mı? Kit, sargı ve maalesef olsa dükkan senin. Kral. Şimdi bana bunların bir yerlerini gösterin bakayım. Birisi şu evin üstündeydi. Aha. Ha siktir, bize mi geliyor lan bu?
Enemy down.
Arkadaşlar sis bombası, el bombası falan kaçırmayın, alın. Çok işe yarıyor. Tabi kullanmayı bilirseniz.
Enemy down.
İnan ki bot beni alabilirdi.
Watch out.
Şöyle sargı bezi aldık. Bu bir on tane. Kral gel, yoksa ha sen de bulmuşsun.
Marked a location.
Mark the location, bir bekleyin, bir bekleyin. Biz burada cam basıyoruz değil mi? Olmadı be. Oo. S K on iki bak, bu adama dikkat edin. Bak şimdiden söylüyorum, bu adama dikkat edin. Bu adam var ya çok tehlikeli. S K on iki kimin elindeyse ciddiyim, çok tehlikeli. Yaklaşmadan öldür, öldürün. Yerini görebilen varsa
Enemies ahead.
lazer bile yok ki bende. Hasan Kral e, ve bir de Darkman. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim.
Let's go.
Kanalımın adı Alkan Prime. Yani adımı okursanız tamdır. <clears throat> Boğazımda da bir gıcık var. Buralarda bir yerde yerini görebilen var mı? Üç tane fedai burada da arkadaşlar, onu öldürmüşsen mi? Vay adama bak ya, işte pratik zeka ya. O iki tane işaret fişeği var. Ya M dört yüz on altı yana yaptınız, gözünüzü sevdiğim.
Enemy. Enemy down. Bring up voice chat.
Arkadaşlar sesli sohbeti açarsanız iyi olur. Çünkü ben de burada tek başımayım çünkü olmuyor.
Let's go.
Neyse. Ee, gidelim arkadaşlar. Bir şey kalmadı zaten. Daha doğrusu M dört yüzümü de aldılar zaten.
I got supplies.
<clears throat> Nerede M dört yüz on altı? Nerede nerede nerede?
Let's go.
Tamam şerif şey bende var dostum, eyvallah sağ olasın. Arkadaşlar şu ses, ses gelen yere bir saldıralım.
Enemy. Enemy down.
Şöyle ya abi.
Enemy.
Saldır saldır, orada biri var.
Enemy. Enemy down. Enemy.
Tamam hadi be. Ah tamam öldü. Kingsiniz gençler, King. Oo, molotofla öldürdünüz. Vay zalim. Lan adam ya, yakmayı yakılmayı göze alıyor lan. Sen nerenin psikopatısın hacı? Fazla olan malzemeleri şöyle bir atalım. Araç varsa gidelim.
I got supplies.
Aracı bana bırak, aracı bana bırak. Bekleyin arkadaşlar. Siz enerjinizi falan basın. Bir dakika dostum. Galip bir beklersin. Şu an araba sürdüğüm için fazla oku, yazı okuyamıyorum, pardon. İki numara, hadi sen de gel. Gidelim. Bir daha da gruptan ayrılma lütfen. Tamam dostum, ama I P'mi yazmama gerek yok çünkü Alkan Prime büyük harflerle ortasında boşluk olmadan yazarsan beni bulabilirsin. Çok zor değil zaten. Hani öyle ayarlamaya çalıştım.